Daima hayallerinin peşinde koşsunlar, inansınlar, inanmanın yanında çalışsınlar. Ben düşmeyi de kalkmayı da en dibi de görmüş bir insanım ve inanıyorum ki birçok insan da bunu görmüştür. Düşmeden kalkılmıyor, bunu bilsinler. Eğer şu an bizi izlerken ne konumdalar bilmiyorum. Hepsini de sevgiyle kucaklıyorum. Bununla birlikte bol bol çalışsınlar, üretsinler. Üreten insandan asla zarar gelmez. Çünkü üretmek dolu insanların işidir. İnsan ne kadar boş kalırsa sağa sola sarar ve zarar verir. Sadece çalışıp sevip üretmelerini istiyorum. Merhabalar, ben Şef Ayşe Tüfekçi. on yıl aşkındır pastacılıkla ilgileniyorum. Bir yandan pasta eğitmenliği yapıyorum, bir yandan müşterilerimle yaptığım ürünleri paylaşıyorum. Siparişler alıyorum. İki ay önce de Süslü Hayaller Mutfağı Atölye'yi kurdum. Atölyemde bir yandan öğrencilerimle dersler yapıyoruz, pastacılar yetiştiriyoruz ve bir yandan da siparişlerimi yapıyorum. Pastacılığa derin bir tutkum ve ilgim var. Bu yaptığım işlere de yansıdığına inanıyorum. Gün be gün kendimi geliştirerek bu alanda büyümek, insanlara katkımın olması ve bu alanda daha ileri yerlere gelebilmek en çok hoşuma giden şeylerden biri. Bu yönde de yetişiyorum ve yetiştiriyorum. Pastayla şöyle tanıştım. Çocuğumun doğum günüydü on üç yıl önce. Dedim ki bir pasta siparişi vereyim. O zamanlarda da iyi bir firmadan bir fiyat almıştım. Çok fazla gelmişti bana o fiyat. Hatırlamıyorum çok fazla ama sonra dedim ki ben bunu daha da uygun bir maliyetle yapabilirim. Ve inanır mısınız o maliyeti geçin üç dört katı fiyat ödedim. üç katlı bir pasta yapayım dedim. Sonra o katlar birbirini bastı. Tecrübesizlik oldu. O gün dedim ki ben bu alanda kendimi geliştireceğim. Zamanla kendimizi üzerine ekleye ekleye bu alanda yetiştik. Çocuğum var ne gerek var diyen de oldu. Biz senin arkandayız diyenler de oldu. Arkamı dönüp baktığımda hiç kimsenin olmadığını fark ettim. Şundan da bahsetmek isterim. iki bin yirmi yılında pandemiden bir ay önce kala Süslü Hayaller Mutfağı kafemi kurdum. Orası da bana çok ciddi bir tecrübe kattı. Çok da yordu tabii ki. iki, iki buçuk yıl kadar işlettik ama ciddi yorgunluk ve acı tecrübe olarak da bize döndü. Ama yine olsa yine yapardım. Çünkü oranın bana kazandırdığını hayatta hiçbir şey kazandırmadı. Arza göre talep. Yani insanlar, müşterilerim genelde bu pastalardan memnun olanlar devamlı dönüş yaptı. Bu sefer hizmetimizi arttırmak için evde yapıyordum ben bunu bu süreç içerisinde. Bu arada da bolca eğitimler aldım. Yan taraf eşimin dükkanı. Burası da boş duruyordu. Bir yere kiralanacaktı. Ben de dedim ki bir gün böyle çay içerken burası benim dedim, hiçbir yere verme. Küçücük bir alanı nasıl yapabileceksin dedi. Ben yapacağım dedim, bana bırak. Tasarım, proje, mimarımızla birlikte, Mimar Büşra Hanım, ona da sevgiler. Onunla birlikte yaptık. Çok güzel de oldu. Burada şimdi öğrencilerimi ağırlıyorum. Çok kişiye iki ayda yani öğrencilerimizle en çok eğitimleri yaptık. Bu arada da nişan pastaları, doğum günü pastaları, işte özel gün pastaları çalıştık. Her çeşitte hizmet verebiliyoruz. Çok böyle aykırı şeyler harici. Genelde sade, soft konsept seçimler, modern olan şeyler, pastalar içeriklerimizde.
Hem lezzet hem görsellik diyoruz. Çünkü lezzet ve görselliğin bir bütün olduğuna inanıyorum. Kremaların kıvamı, işte görselliği, içinin de yumuşak, yani Türklere hitap edecek şekilde dolgun, pastane ürünleri lezzetinde ürünler olması ve katkısız olmasını hedefliyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.